Okey, hazırsak o zaman başlayalım. <clears throat> Bugünkü Mesnevi sohbetimizin ikinci e, buluşmasını yapıyoruz. E, hikaye başlığı e, ve otuz beş ile elli dört arasındaki beyitler yazmıştım. Belki göz attınız, bilmedim. Ama atmadıysanız da zaten birlikte inceleyeceğiz burada tek tek. Ve Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım. Padişahın bir halayığa aşık olup satın alması, halayın hastalanması, onu iyi etmek için tedbiri. Başlığımız bu. otuz beşinci beyit. Ey dostlar, bu hikayeyi dinleyiniz. Hakikatte o bizim bugünkü halimizdir. Artık beyitlerin isimlerini söylemeyeceğim, bitinceye kadar devam edeceğim. Bundan evvelki bir zamanda bir padişah vardı. Hem dünya hem din saltanatına malikti. Padişah bir gün hususi adamlarıyla av için hayvana binmiş gidiyordu. Ana caddede bir halayık gördü, o halayığın kölesi oldu. Can kuşu kafeste çırpınmaya başladı. Mal verdi, o halayığı satın aldı. Onu alıp arzusuna nail oldu. Fakat kazara o halayık hastalandı. Birisinin eşeği varmış fakat palanı yokmuş. Palanı ele geçirmiş, bu sefer eşeği kurt kapmış. Birisinin ibriği varmış fakat suyu elde edememiş. Suyu bulunca da ibrik kırılmış. Padişah sağdan soldan hekimleri topladı. Dedi ki, ikimizin hayatı da sizin elinizdedir. Kim benim canıma derman ederse benim hazinemi, incimi ve mercanımı o aldı. Hepsi birden dediler ki, canımızı feda edelim. Beraberce düşünüp beraberce tedavi edelim. Bizim her birimiz bir alem mesihidir. Elimizde her hastalığa bir ilaç vardır. Kibirlerinden Allah isterse inşallah demediler. Allah da onlara insanların acizliğini gösterdi. İnşallah sözünü terk ettiklerini söylemekten maksadım, insanların yürek katılığını ve mağrurluğunu söylemektir. Yoksa arizi bir halet olan inşallah söylemeyi unuttuklarını anlatmak değildir. Hey gidi hey, nice inşallahı diliyle söylemeyen vardır ki canı inşallahla eş olmuştur. İlaç ve tedavi nevinden her ne yapıldıysa hastalık arttı, maksat da hasıl olmadı. O halayıkcağız hastalıktan kıl gibi olunca padişahın kanlı gözyaşı ırmağa döndü.
Kazara sirkencibin safrayı arttırdı. Badem yağı da kuruluk tesirini göstermeye başladı. Kara helileyle kabız oldu, ferahlığı gitti. Su neft gibi ateşe yardım etti. Evet, bugünkü beyitlerimiz bu kadar. E, Pirimiz Mevlana sohbetlerinde ve bütün e, sözlerinde sık sık simgeler kullanıyor. Bu e, okuduğumuz beyitlerde simgelerle yüklü. E, burada sembol karakterlerimiz hikayenin baş kahramanı padişah, halayık yani cariye, e, hekimler ve e, kuy-, e, Lokman Hekim ve kuyumcu. Kuyumcuya henüz gelmedik ama bir sonraki sohbetlerde o da işin içine girecek. Burada padişahtan maksat Allah'ın yolunu, hakikate ulaşmayı arzulayan insanın, e, müridin kalbi.
Ruh mu diyebilir miyiz?
E, ruh diyelim. Evet. Ve halayıktan maksat da bu dünyavi, dünya işleri, dünyavi işler, gönlünü bu dünyaya kaptıran bizim nefis tarafımız. E, Lokman Hekim ve e, e, şeyden, kuyumcudan şu anda bahsetmeyeceğim. Onlara sıra geldiğinde o zaman anlatırız. Şimdi der ki, ey dostlar, bu hikayeyi dinleyiniz. Hakikatle o bizim bugünkü halimizdir. Şimdi derken Hazreti Mevlana bizlere her gün aslında bugündür demek ister. Hakikatte dün ve yarın diye bir şey yok. Dünü bugünü tayin eden güneş. Ve bu zaman dilimi yaşadığımız dünya okulunda bizlerin gelişimi için var olmuş bir sistem. İnsanı kamil mertebesine ulaşanlar için ne dün vardır ne bugün, ne gece vardır ne gündüz. Bütün kavramlar onlarda son bulmuştur. Peygamber Efendimizin zamanında var olan sorunların hepsi asırlar geçmiş olsa da aslında günümüzde de aynı şekilde var olmakta. Bu hikaye temsil yoluyla bize bizi anlatıyor ve onu gönül kulağıyla dinlemek gerekiyor. Ey ilahi sırlara talip olan, sonsuz makamları arayan kişi, bu hikaye senin hakikat yolunun anlatılışıdır. Okuduğumuz satırlardan benim çıkardığım öğretilerden bir tanesi kibir. Bir tanesi de Allah'ı her daim hatırlamak üzerine. Çünkü bizler onun varlığını maalesef çok çabuk unutuyoruz. Ne zaman başımız sıkışsa, bir derde girsek ya da hastalansak Allah diyoruz ama ondan önce maalesef her şeyi unutuyoruz.
Sözlükte kibir, büyüklük anlamına gelen ve tevazunun karşıtı olarak kişinin kendini üstün görmesi ve bu duyguyla başkalarını aşağılayıcı davranışlarda bulunması anlamına geliyor. Günümüzde en çok büyüklenme ve böbürlenme şeklinde kendini gösterir. Kibrin türlü çeşitleri vardır. Bunlardan ilk aklıma gelenlerin kendini beğenme, büyüklenme, övünme, başkasını aşağılama, zorbalık, taşkınlık gibi hallerini sıralayabiliriz. Kaynaklarda büyüklük duygusunun gerçeği kabule yanaşmayarak Allah'a karşı büyüklenmek ve ona boyun eğip kulluk etmeyi kendine yedirememek olduğu da ifade edilir. Araf suresi yüz kırk altıncı ayette yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden mahrum edeceğim. Onlar bütün mucizeleri görseler de iman etmezler. Doğruluk yolunu görseler onu izlemezler. Fakat eğrilik yolunu görürlerse hemen ona saparlar. Bu durum onların ayetlerimizi yalan saymalarından ve onlardan gafil olmalarından ileri gelmektedir. Burada kibir taslayanlar eleştirilirken haksız olarak kaydının konması dikkate alınarak bir kimsenin sahip olduğu gerçek meziyet ve erdemleri ölçüsünde kendi değerinin farkına varmasında bir sakıncanın bulunmadığı belirtilmiş. Kendi değerimizi ve kim olduğumuzu bilmek bizim en büyük erdemlerimizden bir tanesi. Kendimizi bilmek bize bizi kavuşturur. Kendini bilen Rabbini bilir hadisi de bize hep bunu hatırlatır. Kibrin en yakın arkadaşı gururdur. Kişinin geçici değerlere aldanıp onlara avunması anlamına gelen gurur da Türkçe'de kendini beğenme, böbürlenme manasında kullanılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de kibirden birçok ayette bahsedilmiştir. Vaktimiz kalırsa sohbetin sonunda onları da sizlerle paylaşmak isterim. Hepimiz bir dünyaya geldiğimiz andan üç yaşına kadar yaratıcı olan, ilahi olanla bağlantı halindeydik. Ama üç yaşından sonra iyi insan olma bize kodlanmaya başladı ve e, duygularla tanışmaya başladık. Yetiştiğimiz aile, e, sosyal çevre ve bize kodlanan bütün o duygular bizle beraber büyümeye başladı. Ve biz duygularla tanışmaya başladıktan sonra ilahi olanla bağımız kopmaya başladı. Bu üç yaşına kadar bir çocuğu gözünüzün önüne getirin. Ne kadar özgür, ne kadar neşeli, mutlu, ne kadar kendine güveni var. Kendiyle kendine yeter, kendiyle oyun oynar, korkusuzdur ve bir çocuk bulunduğu bir ortama girdiği zaman hemen etrafa neşe ve gülücükler saçmaya başlar. İşte o ilahi olanla bağlantıdan dolayı. Ama üç yaşından sonra İnsan olmayı, iyi insan olmayı öğreniyoruz. Sonra da aklımız başına geldiğinde ah biz ne yapmışız deyip bu iyi insan olmayı tersine sarmaya başlayıp tekrar o öze dönmeye çalışıyoruz. İşte bu da bizim dünya okulumuz. Derslerimizle, sınavlarımızla, öğretilerle e, bizi sınıf atlatmaya çalışıyor. Evet, e, bu dünya okulundaki tüm hayatımızı kendimizi bozduğumuz ilk saf halimize dönmek için geri saymakla geçiriyoruz. Bu yolda dünya nimetlerine kapılıp telef olanlar da çok fazla elbette. Herkes bir adıyla Simurg gibi, diğer adıyla Zümrüt Anka kuşu gibi hakikati aramıyor. Bazıları yolda telef olup gidebiliyor. Sefa, neşe, neşe, iktidar, hırsı onları hemen e, özden koparıveriyor. Dünyevi hevesler onları buraya bağlayıveriyor. Hasan dedemiz der ki, ruh bedene intikal etmeden önce berrak suyu andırır. Suyu bir kaba döktüğümüz zaman kap ne renkteyse su da o rengi alır. İnsanların da içinde nasıl bir düşünce, nasıl bir muhabbet varsa ruh da o düşünce ve muhabbetle kendi özünü kaybeder veya bulur. Nitekim Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde insanoğlunun bedeninde bir et parçası vardır. O et sağlıklı olunca bütün beden sağlıklı olur. Hastalanınca da bütün beden hastalanır. Dikkat edin, o et parçası kalptir diye buyurur. otuz yedinci beyit. Padişah bir gün hususi adamlarıyla av için hayvana binmiş gidiyordu. Hasan-ı Zarifi otuz yedinci beyitte geçen padişahın hususi adamlarıyla av için tanımlamaları hakkında hem zahiri özellik ve kuvvetlerle hem de batini hisler ve kuvvetlerle kutsal ilhamları ve gözlemlenen tecellileri avlamak olduğunu vurguluyor. İnsandaki nefs, gönlü maddi isteklere ve arzulara doğru çeker. Gönül ise asıl yurduna doğru hasretlik duyar. O yüzden değil midir hepimiz hep bir şeyler eksiktir. Hep kendimizi öyle hissederiz. Bir şey eksiktir, bir şey tamlanmamıştır, bir şey tam değildir. Hep bir şey vardır böyle içimizde, bir özlem vardır. Onu alıp arzusuna nail oldu. Fakat kazara o halayık hastalandı. Birisinin eşeği varmış fakat palanı yokmuş. Palanı ele geçirmiş, bu sefer eşeği kurt kapmış. Birisinin ibriği varmış fakat suyu elde edememiş. Suyu elde etmiş, ibrik kırılmış.
Sohbetin başında da bahsettiğim gibi asıl gayret Allah'a kavuşabilmek için gösterdiğimiz gayrettir. Bunu şöyle açıklarsak, sen türlü yollarla elinden geleni yaparsın. Çaba elinde, çapa elinde denize yol açarsın. İnsan gerçekte sudur. Ancak testi olduğunu zannediyor. Yani asıl bir ben var, benden içeri olan asıl özü unutup kendimizi beden zannettiğimiz bu kırılgan beden formuna hapsediyoruz. Yolu açan kişinin bedeni bir testi, bir gün gelecek o testi kırılacak. Testideki su yani ruhun açılan yola dökülecek. Yol açıksa denize kavuşacak, aslını bulacak. Açılamazsa o su toprağa gidecek, toprak olacak. Ve nitekim padişah da doğru yolda giderken yolda bir halayığa rastlar ve onun kölesi olur. Yani dünyevi isteklere boyun eğer, nefsine uyar, hakikatten uzaklaşır. Yine Hasan dedemiz bedenleri bir kafese benzetir ve eğer kendimizi ruhaniyeti zenginleştiren davranışlarla, hizmetlerle beslersek, kafesimiz türlü güzellikler, güzellikte kuşlarla süslenir. Ama gayretlerimiz hep dünya ve dünya kazançları için olursa, kafesimiz bize zindan olur. Bizi güzelliklerden uzaklaştırır. İnsan aslını arayıp bulursa en büyük zenginliğe kavuşur. Ama aslını bulamazsa ömrünü boşuna geçirmiş olur der. Ve nitekim Kur'an-ı Kerim'de kendilerine ilahi kelamatı, kelamı emanet ettiklerimizden bilgili kimseler önce onu gerçek manada anlayarak gönüllerine indirerek okurlar. İşte ona iman edenler onlardır. Her kim de onu inkar ederse onlar da zarara uğrayanların kendileri der. Bakara suresi yüz yirmi birinci ayette. Padişah da nefsinin arzusunu yerine getirince halayın hasta olduğunu gördü, mal verdi fakat karşılığında zarara uğradı. Maddi alemde yaşayan bir vücut gıda alamayınca nasıl hastalanır ve ölürse, bizdeki manevi varlık da aşk gıdası alamayınca hastalanır ve ölür. Günümüz toplumlarının hasta olmasının, insanların ruhsal sorunlar yaşamalarının sebebi manevi gıdadan yoksun olmak. Burada bakın hepimiz bir araya geldik. Daha sohbet başlamadan hepimiz diyoruz ki o ruhumuz şenlenecek, gönlümüz doyacak. Böyle, böyle.
Öyle de oldu zaten.
Ama bundan uzaklaştığımız an, çünkü insan hep sevgiyle yaşıyor, bütün canlılar sevgiyle yaşıyor. Uzaklaştığın an işte ruhsal bunalımlar baş gösteriyor.
Ruhun doygunluğu çok önemli. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Dünyanın süsü malla, ahiretin süsü amellerledir. Ve bir diğer hadis-i şerifte de şöyle der. Şu beş cevherin kıymetini bilin. Ölmeden önce hayatın kıymetini, yaşlanmadan önce gençliğin kıymetini, hastalanmadan önce sağlığın kıymetini, fakirlik gelmeden zenginliğin kıymetini, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetini. Hazreti Mevlana bu cevherlerin kıymetini bilememeyi şu şekilde anlatıyor. Testi varken su bulamadı. Su bulunca da testi kırılmıştı. Susamış kimse hakkı arayan yolcudur. Suyun kaynağı da insanı kamildir. O susamış kişiye abı hayattır der Hasan Dede. O halde vakit geçirmeden insanı kamili bulmak ve testiyi abı hayatla doldurmak gerek. Mevlana'mız şöyle seslenir bizlere. Der ki, kendine gel ey yolcu, kendine gel. Akşam oldu, ömür güneşi batmak üzere. Gücün kuvvetin varken şu iki güncezde olsun cömertlikte bulun, iyi işler yap. Elde kalan bu kadarcık tohumu, yani ömrünün geriye kalan son senelerini ek. İyi harca da şu iki nefeslik ömürden uzun bir ömür elde edesin. Çok kıymetli olan bu ömür kandili sönmeden aklını başına al da fitilini düzelt. Çabucak yağını koy. İyi işler yaparak son günlerini amel ve ibadetle geçir. Gönül kandilini uyandır. Aklını başına al da bu işi yarına bırakma. Nice yarınlar geldi geçti. Hemen tövbe istiğfar ile işe başla ki ekin mevsimi, iyilik günleri büsbütün geçmesin. Öğüdümü dinle. Beden güçlü bir bağdır. Bizi iyilikten alıkor. Hak yolunda sana engel olur. Yenileşmek, kendini tamir etmek istiyorsan eskiyi çıkar at. Bedene ait isteklerden vazgeç. Ruhani zevkleri, manevi heyecanları ara. Ölmeden önce derler ki tüm hayatınız gözünüzün önünden son beş dakikada geçer ve bir film şeridi gibi bütün hayatı tı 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 her şeyi orada görürsün ve birçok kişinin söylediği son söz. beş dakikayı bile kendim için harcamamışım. Biz bunlardan olmayalım.
Hazreti Şems-i Tebrizi'ye kulak verelim. O da diyor ki, akıllı insan gerektir ki bir defa pişman olsun. Ömründe bir kere tövbe etsin. Bu bir defalık tövbe ve pişmanlık da ona çok utanç versin. Her şeyi kendinde görsün. Bir gün Hidavendigar Mevlana'ya Allah katına nasıl çıkılır diye sormuşlar. O da şöyle cevap vermiş. Yoklukla çıkılır. İç dünyamızı güzel amellerle taçlandıralım. Bizlerdeki bütün varlık, dirilik hepsi Allah'a aittir. Bize ait olan hiçbir şey yok. Ne varlığı, varlığım dediğim malımız, mülkümüz, çoluğumuz, çocuğumuz, paramız, kıyafetlerimiz, bunların hepsi gelip geçici. Sadece şu anda biz onları emanetçi olarak kullanıyoruz. Ve ne bu otel buranın oteli, ne evimiz bizim evimiz. Hiçbir şeye güvenmemek gerekiyor. O dilerse verir, dilerse de alır. Evet. Bunlara hakim olmadığına, bunlara hakim tek kudret Allah'tır. O kudret de bize ait değil. O yüzden sahibini her zaman bilmek gerekir. Çalış, her zerren göz olsun. Her zerren kulak olsun. İnsanın her zerresi göz olursa ondan artık hiçbir şey gizlenmez. Güneşten de üstündür. İnsanın her zerresi kulak olursa o artık her şeyden haberdardır. Her şeyi işitir. Çünkü artık hak ile hak olmuştur. Hak'tan da hiçbir şey gizli değildir. Ve padişah, yani hakkı arayan yolcu nefsine uyup dünyaya meyledince kalbi hastalandı. Sıkıntıya düştü. Çareler aramaya koyuldu. Bunun için türlü hekimlere başvurdu. Yani derdine derman olması, kalbini ferahlatıp sükûna erdirmesi için bazı mürşitlerden medet umdu. Fakat her mürşit kamil olmadığından yolcunun derdine de derman olamadılar. Bir deyiş vardır. Kendisi himmete muhtaç dede, kime himmet ede. İnsan ancak kendine var olanı verebilir. Sende olmayanı istesen de veremezsin. Çünkü idrak o mertebeye gelmemiştir. Herkes kabı kadar olanı alabilir. O yüzden herkes şifacı olamaz. Herkes ressam olamaz. Herkes insanı kamil olamaz. Sen hala hırslarınla, öfkenle savaş halindeysen karşıya verebileceğin bunların dışında başka bir şey değil. Yani kendisinden beklenen deva bulma kadrine, kabiliyetine sahip olmak bir yana.
Bizatihi kendisi yardıma, devaya muhtaç olan nasıl bir başkasına yardım edebilir? Derdi ona deva olabilir. Hazreti Mevlana'ya göre irşat, kamil yani olgun insanın hakkıdır. Günümüzde sahte derviş, sahte hoca, sahte guru yüzlercesi her gün sosyal medyada karşımıza çıkıyor. Allah insanoğluna akıl vermiş ve akledin diye buyurmuş. İyiyi kötüyü ayırmayı biz kendimiz becereceğiz. Sorgulayacağız, araştıracağız. Kalbimize sinmeyen yönlerini tekrar sorgulayacağız. Eğer bize hitap etmiyorsa da onun peşinden koşmayacağız. Sultan Veled Hazretleri Maarif isimli eserinde Kamil Mürşit hakkında şöyle der. Bir mürşid-i kamilin yanında oturmak ibadetten daha üstündür. Onun gölgesinin altında oturmak Hakk'ın yanında oturmaktır. İnsan olmadan ney, nasıl kendi kendine ses çıkaramazsa mürşid-i kamilden de seslenen Allah'tır demiştik Ney şiirini incelerken. Yani onun sözleri doğrudan doğruya Allah'ın sözüdür. Allah'ı bulmak için mutlak ve mutlak onu bulmak gerekir. Ve Hazreti Muhammed selam olsun üzerine buyurur ki, danışılan kişi güvenilen bir kişi olmalıdır. kırk yedinci beytte bizim her birimiz bir alem mesihidir. Elimizde her hastalığa bir ilaç vardır. Kibirlerinden Allah isterse demediler. Allah da onlara insanlığın acizliğini gösterdi. Evet, sohbete başlarken demiştik, sohbetin ana konusundan bir tanesi kibir. Yine Hasan dedemiz kendisine kıyamda bulunulmasını isteyen kişide kibir vardır. Kıyam ancak Allah'ın huzurunda yapılır. Kibire kapılıp benim diyen benliğe düşer. Benlikten konuşan kişi gerçekte acizdir. Fakat ben Allah'ınım diyen ve bütün varlığın benliğini Allah'ın varlık deryasına atan ise Allah'ın her şeyi çevreleyen sıfatına mazhar olur. O her şeyi kapsıyor demektir der. Ve Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şey hakkında bunu mutlaka yarın yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yaparım de. Ve bir şeyi unutunca Rabbini an ve de ki, umarım Rabbim beni bundan daha ziyade hayra ve doğruya yakın bir şeye erdirir ve bana başarı verir. Kehf suresi yirmi üçüncü yirmi dördüncü ayetlerde.
Evet, ben de e, bu geçen sene sekiz Nisan'da yapmışım Zoom sohbetinde bu e, şeyi, konuyu işlemişim. Ve o zaman bu inşallah o kadar çok içime işledi ki anlatamam. İşte o zamana kadar yaparız, ederiz, bakarız. Evet de bakan, yapan, yaptıran kim? O kadar çok bana idrak ettirdi ki ve o yüzden farkındaysanız hep inşallah ekliyorum sohbetlerimin başına, sonuna, yani yazılarımda da e, çok değerli. Biz kimiz ki? Hemen ben yaptım, ben ettim.
Ya da Allah nasip ederse. Benim de en alışkın olduğum şey odur.
Evet.
Allah nasip ederse.
Ben yaptım, ben ettim. Hemen geri veriyoruz. Abdülbaki Gölpınarlı inşallah, yani Allah dilerse sözünü Mevlana'nın görüşü üzerine şöyle açıklıyor. Mevlana Allah dilerse sözünün ağızdan denmesini yeter bulmuyor. Gönülden Allah'a sığınmak gerektiğini, hatta gönlüyle Allah'a dayanan, onun iradesine bağlanan kişinin bu sözü demese bile demiş sayılacağını bildiriyor. Allah'ın kudretine sığınmayan adamın gönlünün kapalı, mühürlü olacağını anlatıyor. <clears throat> Gerçekten de kendisini Tanrı kudretine veren, ona sığınıp dayanan kişi irade kudretine azme sahip olur ve dilediği işi bu gayretle başarır. Kendi kuvvetine güvenense çok defa hüsrana uğrar. <coughs> Hazreti Mevlana, sözlerinizde daima inşallah deyin. Ahiretlerinizde de Allah dilerse sözünü söyleyin. Çünkü o gönüle her zaman başka bir meyil verir, her an gönüle başka bir dağ vurur diye buyurur. Sonuç itibariyle hikayenin devamında halayı tedaviye gelen hekimler olgunluğun kemaline ve irşat derecesine ulaşamamış olmalarından dolayı hastalığı iyileştirmede aciz kaldılar. Hatta uydurdukları reçetelerle fayda vermek yerine hastalığı daha da artırdılar. Sirkencebin safrayı artırdı. Badem yağı da kuruluk yaptı. Karahelile sebze ka- kabz, e, kabza sebep oldu. Ferahlık gitti. Su neft gibi ateşe yardım etti. Biliyorsunuz sirkencibin şeyde yapmıştık, Mevlüt'te yapmıştık. Ee, bana da bana da vermiştiniz fazla olan bir beş litrelerden.
Evet, çok da güzel olmuştu. Tekrar yapalım ya.
O zaman bizde zeytin hasadı vardı.
Çok güzeldi, evet.
Ben de işçilere verdim için diye. Ve gerçekten bir tanesi temizlendi <laughs> yani tamamen bir bardakla, düşünün o kadar güçlü. Halayın hastalığı artınca padişah da daha çok ağlayıp inlemeye, kanlı gözyaşları dökmeye başladı.
Allah Teala bizi kendini tanımak ve diğer kullarıyla birlikte kendi mülkü olan şu dünyada yaşamak üzere yaratmıştır. Dünya onun, kul onun, dünyadaki her güzel şey onundur. Bize kullarıyla iyi geçinmemizi tavsiye etmekle kalmayıp, güzel nimetlerinden de bol bol vermişse, kendi bileceği bir sebeple bize daha fazla lütufta bulunmuşsa, bu bizim kibirlenmemizi değil, ona daha fazla şükretmemizi gerekli kılar. Bizden daha az lütfa ermiş insanları hor ve önemsiz görmek Cenab-ı Hakk'a saygısızlık olur. İmam Gazali kibir konusunda şu görüşlere yer verir. Kibir cennete girmeye engeldir. Çünkü insanın müminlere yaraşır huylar kazanmasını önler. Halbuki bu huylar cennetin kapıları demektir. Kibir cennetin bütün kapılarını kapatır. Zira kibirli kişi kendisi için istediğini başkaları için isteyemez. Peki kibirden kurtulmanın yolu ne? Tevazu. O da tevazudan geçiyor. Sözlükte kendi itibar ve derecesini düşük görmek, birine boyun eğmek anlamında tevazu, kibrin karşıtı olup kişinin başkalarını aşağılayıcı duygu ve davranışlardan kendini arındırmasını ifade eder. Türkçe'de alçak gönüllülükle e, karşı e, eşdeğerdir. Hiç olmayı becerebilmek, hiçlik makamına ulaşabilmek tevazudan geçer. Allah bizlere bunu nasip etsin. Evet, e, bugün benim paylaşacaklarım bu kadar. E, dilerseniz önce bir sohbet edelim, sonra isterseniz Kur'an'daki kibre e, yer verilen ayetlerden de bir şeyler paylaşabilirim.
Biraz sohbet edelim.
Evet, biraz sohbet edelim çünkü konu derin bir konu.
Evet.
E, ve herkesin de muhakkak yaşadığı ya da e, eklemek istediği bir şeyler var.
Çiğdemciğim, kibir insanın